Şu an Sarıyer Gözlem Kulesi'ndeyiz. Orman yolunda yürüyoruz. Kimse yok. Güneş açtı havalarda. Arabalar geçiyor bayağı. Otostop mu çeksek, ne yapsak?
Ha?
<laughs> Otostop mu çeksek?
Video mu alıyor?
Nasıl?
Video mu alıyor?
Ha, ya araba geliyor. Bayağı hızlı ya.
Evet, fullemedik var ya. Şeyi. Cihazı.
Bakalım, istikamet Garipçe. Garipçe köyü.
Fotoğraflara bakıyorum kanka. Atacağım bir tane atacağım.
İyi ya.
Yani ya millet tepe tepe fotoğraf atıyor. Biz bir tane atıyoruz, 10 tane 10 kere düşünüyoruz ya.
Senin vallahi birkaç tane var güzel hani. Bizden başka yürüyen yok. Bakalım ya. Bir yarım saat mesafe var, Garipçe köyüne gidiyoruz. Garipçe köyünden sonra da belki
Oksijen çok iyi.
aynen.
Yani oksijen falan da hani çok iyi. Şu kapatayım da bak hani biraz anı yaşayak ya.
Güzel kokuyor yani, yeşillik kokuyor.
Güzel.
Şu çiçekler de bayağı orman alanın. Şurada ne böcek ne fare ne yılanlar vardı şu an. Neyse yarın da iyi dinleniriz ya.
Aynen yarın dinleniriz kanka ya.
Gel gel köşeye gel de hızlı gel.
Emin ol var adalardan daha iyi oldu ha. Adaya gideceksin kanka bir şey yok.
Ama yüzmek daha iyi yani.
Ha?
Yüzmek daha iyi.
Yüzümüzdeki güzel. Sıra plaka. Araba için.
Efendim. <laughs>
Kanka da böyle. Şöyle bir.
Araba geliyor.
Arabaya gitsen kanka beni çekersin.
Güneş var ama.
Bir şey olmaz.
Şey ya, ben acıktım ondan. Tanıyor musun? <laughs> Lan bir şey yaptılar ha.
He.
El salladılar. Gördün?
Allah Allah.
Şöyle bir şey yaptılar. Kornaya bastılar.
Kanka şey yapalım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında otostop çeksek çekeriz ha. Neyse kapatıyorum artık.
Evet.
Diğer şeyde görüşürüz Garipçe Köyü'nde.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Sanki bir salak mı?
Alırız. Evet, Garipçe'ye geldik. Sonunda geldik Garipçe'ye.
Şey yok mu lan çeşme? Aa çeşme var.
Çeşme mi vardır?
Ne kanka ne kanka? Kanka bir sürü kurdu lan.
Hiçbir sanmıyorum ya abi ya. Şunlara baksana bir.
Ne kanka?
Berat. Şunlar.
Ne alacaksın kanka?
Ne aldın? <laughs> Eğitici mi aldın?
Al kanka bir şey. Şey var kanka. Kek var, mek var. Bir su alsam daha iyi kanka. Daha doyurucu olur.
İçecek.
Alırız onu ya. Çilek de var kanka.
Hadi görüşürüz.
Siren var. Aa şu ne kanka? Neydi o?
Biz krem limonlu.
Limonlu. Nasıl güzel mi abi?
Ben yedim. E işte. Bilmiyorum sizin ağız tadınızı. E işte idare eder.
Abi burası köy mü?
Burası mahalle olarak geçiyor ama köy diyor. Evet köy.
Ha. Güzel yer ya.
İyi.
Aşağı sahile indiniz mi?
İneceğiz abi.
Oraya
Sahile inin bir de şeye çıkın. Aşıklar Tepesi var.
Öyle mi?
Şeyde Kumsal Restoran'ın orada merdivenlerden yukarı çıkın, sağ tarafa dönün.
Hı. Kanka şu şey kalak gel ya. Ne alacaksın kanka? Tamam kanka. Şey al istersen kanka. Fanta mı alalım?
Sen ne aldın? Ha ben de bundan alayım.
Soğuk çay var. Kanka şey mi alsam ya? Büyük mü alsam? Ha. Sprite de var.
50 diyor ya.
Ha?
20-20 bunlar da.
Kafe 30 lira.
Şunlar daha mantıklı. 30.
Ha?
30.
Bu da 30 lira var kafe.
O da olur. Al vişne al. Kanka ben de kapı alayım o zaman vişne.
Sen ne alacaksın? Karışık mı alsam acaba ya?
Cipsler ne kadar? Bak şurada da var.
Kanka şey almayacağım mı?
Neyse cips almıyorum.
Fanta manta.
Bundan alayım ya. Gazlı almayayım.
Ben o zaman kanka. Ballı. Kaç lira var değil mi?
Ne değişiklik olur. Muz var, şey var içinde. Karışık.
Tamam kanka. Cips al.
Ben de bisküvi alayım. Boş ver ya, karnımız doysun.
Tamam.
Cips almayalım.
Sen cips al kanka yani. Oğlum televizyon gözüküyor mu?
Hangisi?
Tamam. Şuna bak bu kanka. Neyse soracağım.
Ben de o zaman bir tane eticin alayım ben de.
Bak.
Nereden aldın eticini?
Eticin şurada sağ tarafta.
Ha, şurada mı?
Yukarıda.
Ben de alayım.
Başka bir şey alacak mısın?
Tamam ya, onunla şey yaparız. Abi otobüs kaç saatte bir geliyor?
Otobüs.
Ya en son 7'ye kadar var mı abi?
Bak nasıl işte Var var, ona kadar var. Var var.
Oo, iyi abi o zaman.
Var da şey bakın bak. 150 Kale Caddesi kalkışa bakın. 150 YTT Kale Caddesi kalkış. Tamam mı? Ondan saatleri öğrenirsiniz.
Dışarıdan mı abi?
Şey de mi alacaksın?
Aa burada varmış Samet.
Ha bunlar iyi ya, boş ver. Tamam ya. Abi beni alalım mı?
Aa Samet. Buna bak 25 lira.
Hangisi?
Dedi.
Ha, çay ya, bu daha iyi ya.
Samet limonata var, limonata var.
Yok bunlar daha iyi bence.
Öyle mi?
Ha boş ver. Ne kadar abi öyle yaptı bizi?
90.
Ben sana...
Ya sıkıntı yok abi.
Kart geçerli mi abi?
Geçerli.
Yok boş ver, kart uğraş.
Şöyle vereyim. Teşekkür. Poşet ister misiniz?
Kolay gelsin. Yok abi sağ ol.
Yok abi sağ olasın.
Hadi iyi günler.
Sahil hemen şurada mı abi?
Bak buradan aşağı inin. Hemen aşağıda 100 metre falan.
Ha. Teşekkür ettik abi, kolay gelsin.
Hadi iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Oba ayağım. Ferhat iyi yakın ya.
Ha?
Sahil yakınmış.
Ha.
Şura Garipçe Camii.
Ne kanka?
Şurası. Ha köy ya.
İyi.
Kanka limonatayı boş ver ya.
Aynen daha iyi, boş ver.
Kanka şey olarak ne bileyim bir de limonata su yani, öyle diyeyim sana.
İyi. Ya kanka biraz ufak ambalaj al, boş ver.
Hani suyla limon bu daha mantıklı geldi.
Ama şey yapalım ya.
Ama Ferhat sağda dedi.
Ne o? Ne yok? Bir şey mi?
Nasıl?
Bir şey mi o?
Vişne aldım ya.
Tamam koptu ya. Sahil mi dedin kanka?
Sahilde bir yerde oturalım. Zaten fazla aktif bir yer değil ya. Şey değil hani görelim diye şey yaptık. Genelde balıkçılar var ama. Ferhat acıktın mı?
Şey aldım, videoyu aldım ya.
Kanka uyuyoruz.
Ha, YouTube tarzı bir şey yapıyorum. Bakalım ilk YouTube şeyim. Kanal açmayı düşünüyorum.
Bakkal bayağı ucuz lan.
Neresi ucuz?
Ha?
Ama turistik şey olarak da ne bileyim 20 lira kanka. Şu 30 lira bu. Bu da 20 lira 50.
Normal bakkalda da böyle.
Ay, ay.
Ha.
İyi yani deniz kokusu aldık en azından. O yönden iyi ya. Gerçekten yani değişiklik oldu en azından. Şurada oturma alanları da var en azından.
Kafayı bağlayayım mı?
<laughs> Diyor.
Evet.
Neyse kapatıyorum. Bir dahaki şeyde inşallah görüşürüz. Şu an abinin dediği Aşıklar Tepesi'ne çıkıyoruz. Ama abinin dediğine göre yakın ya. Bir 5-10 dakika diyor.
İyi.
Ha gidilir yani, merak ettim şimdi orayı. Bir de işin şeyi kimse yok burada. Böyle dar alanlar. Bir çeşme var ama çalışma aktif değil. Çıkalım bakalım. Bu ne ya? Buralar galiba şey. Evet, burada kalan var mı ya? Burada kalan var mı?
Kanka şey ya. Terk edilmiş ev.
Ha.
Hayvan falan da vardır. Biri mi?
Çıkalım yukarı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Burası aslında biraz da şey ha, tehlikeli. Terk edilmiş.
Şurada ne yapıyorlar öyle? Birkaç kişi var ama yüzüyorlar. Neyse devam edelim ya. Nasıl bir yer? Her yer böcek, karınca dolu ya. Neyse basmayalım şunlara. Bayağı Aşıklar Tepesi. Hadi bakalım. Oo. Biraz daha çıkalım. Of, kimse yok ama. Hiç kimse yok. Şurada ha fener var şurada galiba, şey feneri. Deniz feneri. Ferhat fazla diplere gitme de uçurum aşağısı. Efendim? Ya şurada şey var, fener var. Deniz feneri. Burada
Evet, çıkalım.
bir şey yok galiba burada. Yol kesiliyor. Gel gel, şurada var.
Yok yok.
Ferhat gel gel. Dikkat et ha, çok yokuş.
Ben şu kanka.
Dikkat et, tutayım mı?
Alıştım kanka ben ya.
Yoruldum ya. Oba.
Kanka burası neresiydi? Sarıyer.
Garipçe Köyü.
Garipçe Köyü. Rumeli Hisarı mıydı diğeri? Rumeli Fener miydi?
Aynen. Bak burada şey yapıyorlar.
Rumeli Hisarı mı?
Yemek yiyorlar, yapıyorlar. Yapıyorlar diyorum. Kamp yapmış, şey yapmışlar. Bira içiyorlar.
Çıkalım mı daha? Devam edelim mi? Var daha.
Gel ya.
<laughs>
Gidiyorlar ya.
Şey yapıyorlar gel gel, alkol içiyorlar ya gel. Gel şu ileriye de bakalım ya. Buralar özel mülk galiba ha. Şeyle çitlerle örmüşler. Çok eski bir yer ya. Fazla aktif de bir yer değil ya. Nasıl diyeyim sana? Yani hareketli bir yer değil.
Aynen, hareketli bir yer değil. Yani şey çıkabilir, ayı falan böyle.
Pis kokuyor ama ya.
Domuz domuz çıkabilir. Pis olur anne ya.
Şey var galiba.
Hayvanlar işiyor. Kokuyor. Ama burada var ya. Kertenkele bile vardır ya.
Kanka her şey var burada. Ama şu şeyden niye uzaklar? Şu deniz fenerine şuradan git.
Ama daha gitmeyelim ya. Başka yer yok.
Bak nasıl?
Ormanlık alan ya. Daha gitmeyelim ya.
Şurada bir yol var ama.
Kanka oraya çıkıyorum.
Şu kapı açılıyor mu acaba? Bak şu. Şu acaba şey mi, özel mülk mü ya?
Ha?
Şu ilerleyelim, şurada ne var acaba?
Nerede?
Şu ileride.
Tamam.
Kimse yok ama abi. Şurada bir tane araba var. Gel gel ya, çıkmaz ya.
Gel gel gel. Orada bir iki fotoğraf çekelim, oradan gidelim.
Tamam artık kayalım yavaştan.
Maç da var. Anca gideriz kanka.
Aynen.
Saat 7'ye girdi.
Döner yer miyiz? Dönüşte bir döner.
Yeriz.
Şeyin orada ineriz. Esenler'in orada.
Yeriz. Yeriz kanka.
Oradan bir tane yeriz. Oradan ben biraz para Ben bir tane yiyeyim ya.
İki tane yerim kanka ben ya.
Ben fazla yiyemiyorum.
Acaba ne yemek var ya? Bilmiyorum ki. Gene yerim de.
Kanka Esenler dememiz için yürümemiz lazım.
Nereye?
Yani dönerci yememiz yemek için orada inmemiz lazım yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Esenler'de. Yani biraz yürüme mesafesi olacak.
Beğenmedim ya fazla. Bak şey olarak şey de yukarıya çıktık ya, bu tarafları beğenmedim.
Ne? Değil mi? Bak şey, dağ taş ya. Orman yani. Ne varsa burada var işte şu.
Çok pis kokuyor bir de ya.
Şey yani içiyorlar, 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 sıçıyorlar. Yani geceleri hiç gelirler buraya yani.
Akşam buralar daha da şeydir ya.
Değil mi?
Baksana bir de çok çöp var.
Ne oluyor?
Ne varsa atmışlar.
Aynen.
Bira var. İçiyorlar dediğin gibi. Yani
Pis bir yer.
gece sıkıntılı.
Yaramaz yani. Baksana cipse baksana kaç yüzyıldan kalma. Rengi şeyi şey oldu.
Hiç adamlar istifini de bozmuyor. Hiç kim gelmiş kim etmiş. Neyse ya gidelim.
Ya. Ne şöyle.
Ferhat çok dip. Şu gözlüğü ben şey yapayım da.
Gel ha. Takma. Kanka ama şey var ya.
Dikkat et. Aa, yavaş hareket et. Çivili. Yani
Şey var aşağısı uçurum ha.
o yüzden diyorum ya.
Allah korusun. Gel merdiven var merdiven.
Yavaş yavaş.
Gel buradan gel. Ben alışkınım ben ya askerden. Yani
Ferhat çok hızlı gidiyorum. Biraz yavaş ağırdan al.
gördük geçirdik.
Ya engebeli biraz yani nasıl o çıkış şeyleri yani biraz şey sıkıntılı.
Yani gördük geçirdik yani.
Şuradan gitsen daha mantıklıydı.
Ha?
Sen biraz zorlaştırdın ki yolunu.
Ya ha, gördük geçirdim yani valla. Ya gördük geçirdik yani.
Ya keşke çıkmasaydık. <laughs> Benim yüzümden sen de geldin.
Ya ben fotoğraf çekerim ya.
Fazla gitme gitme oraya.
Kanka burası şey de şurası daha pis. Burada yine bir şey yok.
Dur yavaştan ağırdan. Sana dur kayar mayar bir şey olur, fazla gitme.
Burada bir şey yok.
Uçurum.
Yok kanka burada bir şey yok. Ama gerçeğiymiş lan artık.
Neyse gel gel. Şimdi başımız döner şey olur. Zaten yemek de yemedik fazla.
Tamam şöyle.
Neyse ya. Görüşürüz. Ferhat bir şey diyor musun?
Yani görüşmek üzere.
Bir dahaki artık nerede buluşursak.
Aynen. Yani ne diyeceğimi bilemedim yani bir anda.
Şey dedim, nerede çekeyim seni? Şurada mı? Ya bura açık sanki.
Yani kanka güzel değil yani. Baktım da.